Bu ne ya? Cartoon Cat mi? Alo?
I know how it's all gonna end.
Eymen Cartoon Cat mutfağa geçiyor.
Özlem Gök, Özlem Gök, Özlem Gök.
Soğuk, fırtınalı, karanlık bir gündü. O kadar korkunç bir hava vardı ki. Uyuyamıyordum. Sağa dönüyordum, sola dönüyordum. Her şeyi yapıyordum. Ay, bu yastık da beni hapşırttı. Bir türlü uyuyamıyorum. Aa, o ses de ne ya? Allah'ım, perdenin arkasında biri var. Ben ne yapacağım şimdi? Hemen yorganın altına saklanmalıyım. O neydi acaba ya? Kimi arasam? Telefonum da yanımda yok. Ne yapsam ki? Gizlice bakayım. Onun ne olduğunu bulmam lazım. Onunla yüzleşmem lazım. O benden korksun. Yavaş yavaş yanına gitmeye karar verdim. Ama hala çok korkuyorum. Hani hava böyle korkunç falan demiştim ya. Biraz abartmış olabilirim. Yavaş yavaş perdenin yanına yaklaştım. Açsam mı? Açmasam mı? Hadi Özlem, başarabilirsin. Gözlerimi kapattım. Hemen açtım. Aa, burada kimse yok ki. Aa, bu da ne? Biri benim için sürpriz mi bırakmış buraya? Bu bir sihirli çizim tableti. Altında kalemi de var. Bununla neler yaparım neler. Hemen başlamalıyım. Çok heyecanlıyım. Süper. Ne çizsem acaba? Şu kağıt da şurada dursun. Buldum. Hemen çizeyim. Popit çok severim. Rengi harika oldu. Hadi hadi. Ya bu kadar gerçekçi olacağını hiç düşünmemiştim. 3 tane basıyorum, 2 tane basıyorum. Çok rahatlatıcı ya. Başka ne çizebilirim ki? Uzun zamandır istediğim bir şey. Mavili ve siyahlı olsun. Ah, renkler harika oldu. Bunun ne olduğunu siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Harika oldu. İşte benim hoverboard'um. Wow! Gerçekten bir hoverboard. İnanamıyorum ya, bunların hepsi benim mi? Şöyle birazcık turlayayım. Ya her konuda yetenekli olduğumu size söylemiş miydim? Hemen nasıl öğrendim ama. Harika. Başım döndü resmen mutluluktan.
Aklıma bir şey daha geldi. Ya ben bu tablette her şeyi çizebiliyorsam. Şimdi ne çizsem acaba? Aa, arkadaşlar görüyor musunuz? Çizdiğim altın kolye gerçek oldu. Hemen şunu şöyle boynuma takayım. Sonra ne çizsem ya? Kollarım da bomboş. Hemen bir şey daha çizeyim. Koluma ne çizsem? Bir saat. <gasps> Ya inanmıyorum. Altın bir saat. Harika. Ya ben bu tabletle köşeyi döndüm arkadaşlar. Biraz da atıştırmalık bir şeyler çizmem lazım bence. Hadi bakalım. Oreo en sevdiğim bol sütlü kremalı. <gasps> İnanmıyorum. Bu kadar hızlı mı? Hemen paketi açayım, atayım ağzıma. Acaba tablette çizilenle gerçektekinin tadı aynı mı? Daha bile güzel. Ama bu kuru kuru gitmedi ya. İçecek. İçecek çizmeliyim. Hadi bakalım şuraya bol, soğuk ve asitlisinden bir kola çiziyorum. Hadi bakalım bu da olacak mı acaba? Arkadaşlar bu da oldu. Ve istediğim gibi buz gibi. Hemen bir yudum alayım. Aa. Ya ben bunları çiziyorum ama ben her seferinde bunu çizerek yoruluyorum ya. Acaba bunları satın alabilecek bir şeyler mi çizsem? <laughs> Gerçek olur mu acaba? Hadi bakalım birlikte deneyelim. Şimdi ne çiziyorum? İyi bakın. Ve geliyor. Aa, bakın ne kadar güzel renklendirip. <gasps> 100 TL. Gerçek mi acaba ya? Bir tane daha. Bir tane daha çizmeme gerek kalmadan hepsi geliyor arkadaşlar ya, süper. Of ama çok yoruldum. Ama zaten tabletim elimde. Şunu şöyle bırakayım. Güzel bir uyku çekeyim. Kalktığımda güzel 100 TL'lerimden çizmeye devam ederim. Böylece her istediğim şeyi satın alabilirim. Hadi sizler de şuraya. Paracıklarım, sizinle birlikte uyuyacağım. Hadi bakalım. Aa, çok rahat.
Of ya, çok yoruldum. Anne, anne, anne. Of ya, annem duymuş. Bu dairedekiler ne? Ne? Tisim dairesi mi? Ben çok severim tisim yapmayı. Hemen yapayım. O çok güzel oldu. Annem bunu çok beğenecek ya. Okuldan geldim de bari duş alayım.
Ne güzel uyumuşum ya. Rüya değilmiş. Tablet gerçekmiş. Süper ya. Nereye bırakmıştım? Masanın üzerine. Tablet yok. <gasps> Burada süpermiş. Eymen gelmiş. Çantası burada. Eymen okuldan geldiğine göre çok acıkmıştır bence.
Çok korkuyorum.
Eymen ne oldu anneciğim? Eymen?
Anne ben tam duştan çıktım, sonra da bir tane kedi gördüm.
Evet. Anneciğim ya, kedi mi gördün? Evde kedinin ne işi var? Bu kadar bağırılır mı ya? Ödüm koptu.
Çok büyüktü.
Bir de kocaman kedi. Aslandır o zaman. Çok büyükse o kedi aslandır bence.
Çok büyük. Siyah bir tane büyük kedi gördüm.
Siyah büyük kedi. Anneciğim evimizde kedi yok. Oğlum ya, hayal gördüm bence. Eymen telefon çalıyor. Benim telefonumda böyle bir melodi yüklü değil ki. Ne garip bir telefon sesi bu böyle. Bu ne ya? Cartoon Cat mi? Alo?
I know how it's all gonna end. It's just a rerun. A rerun of my favorite episode.
Anlamıyorum, siz kimsiniz? Niye beni arıyorsunuz?
It's a game of cat and mouse.
Arkadaşlar duydunuz mu? Ne diyor? Beni diyor hapsolduğum yerden çıkarttığınız için hepinizi cezalandıracağım diyor. Eymen de kedi gördüm dedi. Yok ya, bu bir uygulamadır ya. Beni korkutmak için yapmıştır. Böyle bir şey olabilir mi? Vallahi Eymen doğru mu söyledi bilemedim ya. Ürperdim valla. Ah Eymen ya. Kedi maması ve sütün ne işi var çöpün kenarında? Kedi maması ve süt mü? Ama bizim kedimiz yok ki. Eymen, Eymen sen haklıydın galiba. O gördüğün kedi siyah bir kediydi değil mi?
Evet.
Uzun boyluydu değil mi?
Anneciğim.
Evet.
Ya galiba Cartoon Cat bizim evimize musallat oldu Eymen. Ne yapacağız?
Hemen bu evden gitmemiz lazım.
Evet anneciğim, doğru söylüyorsun, hemen gidelim. <gasps> Kapı çalıyor.
Yeter be karton cat.
Anneciğim sessiz ol, arkamdan ayrılma. Çok sessiz ol. Orada anneciğim, Cartoon Cat orada. Saklanalım bir yere, nereye saklanacağız gel. Gel anneciğim gel. Şöyle saklanalım. Gel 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 gel. Eğil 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 eğil. Popon açıkta kaldı, saklansana. Eymen. Anneciğim sen de duydun mu? Galiba kapı açıldı. Eymen, Cartoon Cat mutfağa geçiyor. Koş anneciğim, kapının arkasına saklanalım. Çabuk bizi burada bulmasın. Ay. Sessiz. Eymen, duyuyor musun ayak sesi? Gel anneciğim gel. Cartoon Cat buradaymış anneciğim, çabuk.